Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Dua edin. Hakkınızı helal edin. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'ın takdiri. Yapılacak bir şey yok.
Adana Spor'da Oraya
Adana Spor'da evet.
Kaç yıldır oynuyordu?
antrenmana mı gitmişti? Ne olmuştu abi? Nasıl olmuş?
Evet, antrenmana gitti. Antrenmandan sonra dün saat ondan sonra kanala giriyor. Yani olacak. Çare yok.
Kaçıncı çocuktu abi?
Son son ciğerimiz ciğerimiz ciğerimiz. Yap.
Kaç yıldır kulüpte oynuyordu abi?
O iki bin on ikiden beri altı yedi sene oldu. Takım kaptansız kaldı.
Neyi hedefliyor abi kariyerinde?
Abi en son ben Emre Mor dedim.
Hayalleri
Emre Mor. Emre Mor. Allah bizden aldı.
Abi bu kanallar için bir şey söylemek ister misiniz? Yani şimdi bu kanallarda
Abi girmezsin. Ben üç gündür yalvarıyorum. Oğlum kanala girme. Kesinlikle kanala girme. Dedi tamam baba girmeyeceğim.
Evet.
Girdi girdi.
Siz uyarmanıza rağmen
Evet evet her zaman su tehlikeli dedim girme. Baba ben çocuk değilim baba. Yani bir şey olmaz. Hayır.
yüzme, yüzme biliyor muyuz abi?
Az biliyor.
Hayır.
Evet. Yani o kanalda yüzecek kadar biliyor.
Merhum kardeşimize varsa dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin, makamı ve mekanı cennet olsun. Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbiri aldıktan sonra bir Allahu Ekber.
Allah rahmet eylesin.